Arkadaşlar merhaba. Benim adım Güngör Gül Erbaş. Kendim bundan altı ay kadar önce ne olduğunu bilemediğimiz bir sebepten kaynaklı kornealarımda ikisinde de incelme oldu. İstanbul içerisindeki birçok iyi doktora gittim. Fakat e, nakil olamayacağımı, bundan kaynaklı da e, çözüm süreci içerisinde sadece damla kullanabileceğimi ve bunların e, raporlu olabileceği hakkında bilgi verdiler. Göz kapaklarım tamamen şişti. Görmem onda dörde düştü. Bütün hayat fonksiyonlarım neredeyse durdu. Eşim düştü. Ko-, e, omuzunu kırdı. Kırdıktan sonrasında kayınvalidemin elinde olan bir bant, yakı bantı zannettim. Çünkü eşime takmışlardı. Kaynanamdan aldım. Şakaklarıma taktım ve dört saat kullanabildim sadece. Ertesi gün uyandığımda rüya olabileceğini düşündüm. Çünkü doktorların kesinlikle böyle bir tezi yoktu. Bunun sonrasında sabahleyin kalktığımda koşarak eşimi kaldırdım. Dedim ki rüya görüyorum zannediyorum. Mümkünü değil. Her şeyi çok net görmeye başladım. Rüya olmadığını söyledi. Daha sonrasında da e, kayınvalidemi kaldırdım. O da aynı şeyi söyledi ve doktorlar bana beş bin altı yüz liraya cam sattı arkadaşlar. Aldım, dört gün kullanabildim. Bunun akabinde gözlüğü hiç gün içerisinde kullanmadım. Akşam gittiğimde tekrar bir beş saat kullandım bu bantı. Tekrar görmem on üzerinden dörde düşmüşken on üzerinden beşe çıktı. Ertesi günü on üzerinden altıya çıktı. yediye çıktığında doktoruma gittim. Yani tekrar bir testlerden, tetkiklerden geçirir misiniz beni dedim. Kendisi tetkiklerini yaptı. Nakil olma şansının olmadığını, beş gün evveliyatında görüştüğümüzü, ardından da, e, nasıl böyle bir şey olduğunu söyleyince sadece bir bant kullandığımı, adını da açıkçası söyleyemedim. Yani insanların tepkilerinin nereye sürükleneceğini, e, kişilere de zarar vermeyelim şeklinde düşündüğüm için hiçbir şey söylemedim ve dönüp geldim. Şimdi ben bununla alakalı şifa buldum arkadaşlar. Tavsiyem One More ailesinin içerisinde bu bantı kullanabilme başarısını ve becerisini oluşturabilmek. Ve şu an, e, büyük bir onur duyuyorum bunu söylemekte. yirmi iki senedir ticaret yapıyorum. Ayrıca da müteahhitlik yapıyorum. E, şirketime bir ortak aldım ve şu an eşimle beraber bu şirketin içerisinde, bu ailenin içerisinde tekrar biz de yürümeye karar verdik.